Selam millet, ben bugün büyük çekilişin sonuçlarını açıklıyorum. 200 abone oldum. Geçtim de 202 falan. 40 abone başlattık. 160 abone kazandık yani. Zaten de en az bir 120-130 liralık bir çekiliş bu. Hatta 150 liralık bile, yani o kadar olabilir. 150 liralık çekiliş. Yani herkese ekledim. Ben Yiğit Hanım, benim kanalımdaki herkese ekledim. Hemen ilk önce ne çekiş yapalım Yiğithan? Ha bir de bir dakika. Çekişten sonra bitince dislike atıp abonelikten çıkanlar 250 veya 300 abonedeki diğer çekişe katılamayacaklar beyler. Bunları söyleyeyim en baştan. O zaman ben bilirim yani kimin abone gelip gelmediğini. Onlar da katılamayacak beyler. O zaman da büyük bir çekiş yapacağım. Neyse. En başta banner'dan başlayalım kanka. Aynen banner kazanan. Ben bir de şuraya bir yeni dosya açmak istiyorum. Şöyle kazanan. Şöyle yapalım. Banner şimdi senin kanalından gelen onlar var. Tamam neyse, ismini göremeyenler diğer çekişte ismini iki kere yazarız, olur biter. Şöyle bakalım hemen. Şuradan isminize bakın siz, en aşağıdan yukarı doğru. Yukarıda bakın. Böyle işte. Yavaşça yukarı doğru. Aynen. Şimdi hemen banner kazanını bir asıl talihli seçelim. Kazanan BurakBerke adlı arkadaşımız kazandı. Aynen, kazananlar BurakBerke. Belki o çıkmayacaktı bu sefer. Banner. Beyler aranızda da değişebilirsiniz yani. Kendi aranızda değişebilirsiniz, onu söyleyeyim. Şimdi şuradan Burak. Tamam. Şu Burak Berke'yi çıkaralım şimdi. Bu sefer de PP'ye geçelim. Profil fotoğrafı.
Şöyle yapalım. Profil fotoğrafı kazanan seri oyun adlı arkadaşımıza profil fotoğrafı kazandı. Bize ulaşacak bunlar ya da biz onlara ulaşırız bir türlü. Yiğitan'a ulaşabilirsiniz. Yiğitan'ın Skype adresi şu beyler, bakalım neymiş. Yutanus yazarsanız çıkar zaten Yiğitan. Ve thumbnail THUMBNAİL, tamam. Şöyle seri oyun. Seri oyun aşağılardaydı. Seri. Tamam. Şimdi thumbnail yapalım bakalım. RG Yusuf kazandı bunda beyler. Thumbnail. Bize ulaşmayanlar beyler alamaz. Onu söyleyeyim. Yok kanka böyle. Oyunlarda onu yaparız belki. Ya da boş ver kanka. Kimse gelmezse diğer çekilişte kullanırız. Neyse CSGO'ya geçelim şimdi. RG Yusuf'u çıkartalım. Bir kere katılan zaten katılamıyor bir daha. RG Yusuf zaten iki tane getirdiği için ismi iki kere yazılmış. Bunda da yazılacak yani zaten. CSGO. Şöyle yapalım. Bak. PvP Game'de CSGO'yu kazandım. Şöyle. Tamam, şimdi diğerkine geçelim. Başka neydi? Rocket League mi? Tamam, ETS2 Steam yazalım şöyle. Ve yapalım bakalım. PvosTheHD çıktı. Şunu şöyle yapalım. Pazar gününe kadar, pazar gününe kadar. GTA 4 Steam PVO'su çıkartalım şimdi şuradan. Aynen. GetR3kt HD kazandı bunda. Başka ne? Başka ne var kanka? Rocket League mi? Başka var mı? Aynen, 5 tane premium var. Rocket League'de ITeamGG1 kazandı.
Rocket 5 tane daha premium var. Ayrı ayrı kankam. Buradan item GG çıkartalım. Para girmiyor diye beyler sonra bize şikayet etmeyin. Biz ilk önce bakacağız, girenleri size vereceğiz yani. Premium 1. Buradan parasız oyuncu çıkartalım. Abi bu ne? Abi ben bir şey yapmadım ki. Hassasiyet sıçmış ortada. Neyse bir şey olmaz zaten. Onlar çıkmıyor ki zaten. Tamam. Şimdi Premium 1. Şimdi Dark Gamer TR'de ikinci premium'u kazandım. Şöyle biraz açalım. Tamam. Şimdi üçüncü premium'a geçelim. Orada bir yazdık premium çünkü. Şöyle. Minecraft. Aynen. Kazananlar ulaşsın bize. Premium. Türkü. Tamam. Aynen şimdi yok dördüncü kanka. Troll Game kazan. Şöyle onu da premium. 4 tane verdik. Bu da sonuncu. Premium 5. Troll. Şimdi çıkaracağım. Şunu da çıkartalım ve bakalım. RG Yusuf kazandı ama ona veremeyeceğiz. Bir tane verdik çünkü. Neyse o zaman bir tane daha şunun sonuna ekleyelim. Bir tane de yedek yapalım. RG Yusuf gelmezse Uğur MC'ye, o da gelmezse Mert Pro'ya vereceğiz. Şuraya RG Yusuf Uğur MC Mert Pro HD. Bununla Arcus gelmezse beyler, yani istemezse onlara vereceğiz. Beyler bu kadardı yani. Bize ulaşın, Yiğitan'ın şeyi açıklamada var. Skype adresim. Ondan da bana ulaşırsanız veririm yani. Aynen. Hepinizi seviyorum. Bay bay.